8 Kasım 1953'te Burdur Kozluca'da doğdu. Yüksek öğrenimini Gönen İlköğretmen Okulu ve Anadolu Üniversitesi Eğitim Ön Lisans bölümlerinde tamamladı. Diyarbakır, Çüngüş ve Karakaya ilçelerinde Burdur'da öğretmenlik yaptı. Burdur Kozluca Sulama Kooperatifi Başkanlığı, Burdur İli Tarımsal Kalkınma Kooperatifler Köy Koop Birliği Başkanlığı, Köy Koop Genel Merkez Kurucu Üyeliği görevlerinde bulundu. 21. dönem Burdur Milletvekili seçildi. 23. dönem İstanbul Milletvekilliği seçildi. Halen Milli Merkez Yönetim Kurulu üyesi, Demokratik Sol Platform Sözcüsüdür. Evli ve iki çocuk babası olan Hasan Macit. Kendisini tebrik ediyor. Ödülünü almak üzere buraya davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Muhtarlar Derneği Başkanımız Mustafa Aktaş'ı buraya davet ediyorum.
Başta Fatih öğretmenim olmak üzere dernek yöneticilerine çok çok teşekkür ederim. Böyle bir anlamlı günde hizmeti geçen, yaşlanmış, kenara çıkmış insanları anımsanmak güzel bir duygu. Bu nedenle tüm emekli arkadaşlarımızın da aktif siyasette görev almaları Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği açısından çok önemlidir. Ben bu vesileyle bir cümle sizinle düşüncelerimi paylaşmak isterim. Çok değerli dostlar, referandum sürecinden geçiyoruz bildiğiniz gibi. Herkes bir şekilde referandumun kendi düşüncesi doğrultusunda anayasa değişikliklerini yorumlamakta, kendi düşünceleri doğrultusunda kamuoyu oluşturmaya çalışılmaktadır ama ne yazık ki izlediğimiz kadarıyla anayasa değişikliğinin içeriğine girmeden sadece şu şu oyu veriyormuş, bu bu oyu veriyormuş şekliyle kişileri zan altında doğru olmayan bilgilerle bir takım propagandalar yürütülmektedir. Bu son derece yanlıştır. Türkiye'nin geleceği önemlidir, söz konusudur. Kişilerle, siyasi partilerle hiç ilgisi olmayan, direkt Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını ilgilendiren bu değişiklikte Öncelikle bu devlete uzun yıllar hizmet etmiş emekli arkadaşlarımıza büyük görev düşüyor. Önce içeriğini anlamak lazım. Önce geleceğimizle ilgili ne getiriyor ne götürüyor onlara bakmak lazım ve ondan sonra oy kullanmak lazım. Yoksa şu şununla birlikteymiş, bu bununla birlikteymiş diyerek amacından saptırarak içeriğinin anlaşılmasına fırsat vermeden yapılan propagandalar Türkiye'ye yapılan en büyük haksızlıktır diye düşünüyorum. Çok değerli dostlar, biraz önce Sayın Başkan'ın dediği gibi evet veren seçmenimiz de, hayır veren seçmenimiz de elbette ki bizim insanımız. Elbette ki hem evet oylarına hem hayır oylarına saygımız var. Ama kamuoyunda tartışılmayan bir konuyu arz etmek istiyorum. Üç aşağı beş yukarı birçok konu anlaşılıyor. Bu anayasa değişikliğiyle Türkiye Cumhuriyeti uluslararası devletler topluluğunda demokraside orta ligden alt lige düşmektedir, üst lige çıkmamaktadır. Ve tek kişide toplanan yetkilerde uluslararası arenada demokrasinin olmadığı ve kuvvetler ayrılığının uygulanmadığı ülkelerde ne yazık ki terör örgütlerine ayrılıkçı, bizim 30 yıldır 40 yıldır mücadele ettiğimiz terör örgütünün özgürlük savaşçısı, demokrasi savaşçısı gözüyle bakılmasına neden olabilecek bir durumdur. Bu da çok üzücüdür. Bu zamana kadar yaptığımız bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin çalışmaları heba edilecektir. İyi düşünüp iyi oy vermek lazım. Bu değişiklikte saatlerce konuşmak mümkün ama çok gizli kalan ve ülkenin bekasını ilgilendiren konular var. İyi araştırmak lazım. Elbette ki hayırlı olsun. Bu gecemiz de hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tekrar başkana teşekkür ederim.